Dünyanın her köşesinde, her ülkede, her hükümet binasının gölgesinde aynı gerçek dolaşıyor. Borç. Amerika, Avrupa, Japonya. Petrolün üzerinde oturan ülkeler, ihracatla yükselen devler. Hepsi ama hepsi borç içinde. Peki bu hikayenin arka planında ne var? Bu borçlar kime? Ve aslında kim, kimin parasını ödüyor? Bu belgesel, tarihin tozlu raflarında saklanan o büyük sorunun izini sürüyor. Dünya, borçlu olduğu parayı kime borçlu? Cevap sandığınız kadar basit değil. Çünkü bu hikayede bir kötü adam yok, bir kahraman da yok. Herkes hem borçlu hem alacaklı. bin yedi yüzlerin Londra'sına gidiyoruz. Sisli sokakların arasından yükselen bir imparatorluk, nefes nefese. Fransa'yla savaş sürüyor. Kralın hazinesi boş, altın yok. Bir çare lazım. Tüccarlar devreye giriyor. Gelecekteki vergiler karşılığında krala altın veren tüccarlar. Ve böylece tarihin ilk büyük finans kurumu İngiltere Merkez Bankası doğuyor. Bu dünya tarihinin kırılma anlarından biri. Çünkü o gün devletler ilk kez henüz sahip olmadıkları parayı harcamaya başlıyor ve bir kağıt parçası, tahvil, dünya ekonomisinin kaderini belirleyen bir silaha dönüşüyor. Altının yerini kağıdın, kağıdın yerini bir imza, bir vaat alıyor. İmparatorluklar artık toprak fethetmek için değil, faiz ödemek için yarışıyor. Bugüne dönelim. Kocaman bir dijital ekran düşünün. Rakamlar durmadan akıyor. A B D otuz sekiz trilyon dolar. Avrupa Birliği on dört trilyon. Japonya dokuz trilyon. Dünya üç yüz on beş trilyon dolar borç. Ama işin en ilginç tarafı şu. Bu borç birine değil, herkes birbirine. Amerika milyarlarca doları Japonya'ya borçlu. Japonya A B D tahvili alıyor. Avrupa I M F üzerinden borç veriyor. Gelişmekte olan ülkeler kazandıkları dövizi yine gelişmiş ülkelere yatırıyor. Bir sıcak patates gibi dolaşan vaatler, birbirine bağlı kaderler. Bir kimsenin gerçek sahibi olmadığı ama herkesin etkilediği bir dev borç zinciri. Merkez bankaları, modern çağın görünmez mimarları. Bir tuşa basılıyor, para yaratılıyor. Bir tahvil alınıyor, para çoğalıyor. Dünya borçtan yapılmış görünmez bir ağın üzerinde duruyor. Ve bu ağın tek güvencesi güven. Yani bir ülkenin borcunu ödeyeceğine dair inanç. Güven kaybolduğunda olanları gördük. Yunanistan'da yaşanan çöküşü, Arjantin'in tekrar eden dramını, Sri Lanka'nın yakıt kuyruğunda bekleyen insanlarını. Hepsi aynı hikayenin farklı sahneleri.
Ve işin en çarpıcı yanı, devletlerin borcu geri ödeme gibi bir niyeti yok. Bu bir sır değil, bir politika. Borç ödenmez, borç döndürülür. Tıpkı bitmeyen bir abonelik gibi. Çünkü borç bugün dünyanın en değerli varlığı. Bankaların kasaları, emeklilik fonları, sigorta şirketleri hepsi devlet borcuyla ayakta duruyor. A B D borcunu sıfırlasa sistem çöker, piyasa donar, dünya ekonomik kalp krizi geçirir. Bu yüzden borç modern kapitalizmin kalp atışı. Dünya bu nabzın atmasına muhtaç. Ama her hikayenin görünmeyen bir yüzü vardır ve bu yüz bize şunu fısıldar. Borcu kendimize borçluyuz derler. Ama faiz ödemeleri yukarı doğru akar. Vergi verenlerden, çalışanlardan, üretenden. Sermaye sahiplerine, fonlara, kurumlara. Bu yüzden borç, ülkeler arasında olduğu kadar sınıflar arasında da bir akıştır. Zengin ve yoksul arasındaki uçurumun dünyanın borcuyla aynı hızda büyümesi tesadüf değildir. Bu belgeselin sonunda belki tek bir şeyi anlarız. Borç sadece bir rakam değil, bir sistem, bir denge, bir inanç. Ve bir gün bu inanç sarsıldığında tarih yeniden yazılacak. Çünkü borç dediğimiz şey sonsuza kadar tutulamayacak bir sözden ibaret.